Sizin inançlarınıza küfretmeyelim. <laughs> Veya işte çok fazla gündem olan şey, Yahudilere küfredemezsiniz, Hristiyanlara da küfredemezsiniz.
Biz izin vermiyoruz mesela.
Muhatabı birisinin olması şart değil. Ben diyor ortaya küfrediyorum. Ortaya da küfredemezsin. Benim sözümde hiç kimseye küfredemezsin. Benim sözümde hiç kimseye hakaret edemezsin. Ama onun dışında her türlü espri anlamında geyik yapabilirsin.
Ama zeka parıltını göster orada. Çok zekice bir tanım gir. Aa diyelim evet bu olmuş. Yani Süleyman Demirel'in dediği gibi aslında ihl sözünün ilk çıkış noktasında şu vardı. Başta sorduğunuz soruya tekrar dönersek. Ben yine böyle yazıyorum. Harıl harıl böyle falan. Yeni de evlenmişim geçen sene.
Siz bir dakika, bunu hep geceleri mi böyle takır takır karanlıkta sabaha karşı?
Yani iş tabii işten geliyorsun böyle. Bugün ne yapalım <laughs> falan böyle. Yazıyorsunuz. Ben e, çok güzel bir yazdım.
Harıl harıl yazarken.
Eşim dedi ki sen ne yapıyorsun dedi. O gelince ben kapattım bilgisayarı, laptopu kapattım.
Seni chatleşiyor zannetti.
Dedi ne yapıyorsun sen dedi.
Zina mı var?
<laughs> Şimdi ya, ya dedim şimdi hani güzel bir şey yapıyorum ama <laughs> bakmasan iyi olur. E niye bakmayayım dedi. O zaman kötü bir şey yapıyorsun demek ki. Ya dedim çok hani senin okuyamayacağın şekilde ağır şeyler yazılıyor dedim yani. E dedi sen niye orada duruyorsun? O çok önemli bir cümleydi. Sen niye orada duruyorsun? Biz artık o şeye kendimizi kaptırmışız.
Silmek için.
Yani ve ciddi ciddi ben ondan sonra bıraktım. İki ay falan yazmadım. Sonra ama yazmak da istiyorum. Yani güzel bir olay. Ciddi ciddi orada yani hiç belki gerçek hayatta bir araya gelemeyeceğin farklı görüşten, ideolojiden insanlarla orada fikirler üzerinden konuşuyorsun bir nevi yani. Budur. Duramıyoruz da. E, Google'a girdim. Allah Allah yani var mı acaba muhafazakar bir sözlük? Yok. Arkadaşlara soruyorum ya böyle bir şey açıldı mı daha önce? Açılıp kapandı mı? Ne oldu? Yok. Ya bir arayalım. Google belki bizi yanıltıyordur falan soralım.
Neden biz yapmıyoruz?
E, istişare ettik arkadaşlar. Böyle bir şey yok. E dedi yoksa o zaman niye duruyoruz ki?
Şimdi eşin de seninle beraber yazıyor mu?
Yazıyor, o da yazar evet.
Hayır, tamam. <laughs> Sen nasıl bulaştın? İlk bulaşman?
Benim e, burayla mı yoksa daha önce mi?
İlk hepsi yani. İlk bu sözlük işine bulaşman.
Ben